Evet.
Başladı.
Kayıtta mısın? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy'de Yusuf kardeşimizin yanındayız. Volta V S M'si var gördüğünüz gibi. Volta V S M, Volta V S C hepsi aynı araçlar zaten. Volta V S M'ye LifePO dört pil yaptık. LifePO dört pili hemen şöyle sizlere gösterelim. Şöyle kutuya tam sığmadı. Biraz ölçüleri büyük olmuş, çok az. Kutuya sığmadığı için biz de böyle koyduk. Altına ve yanlarına strafor koyduk. Su akümüz zaten su geçirmez bu arada. Suya dayanıklı. Ondan yana sorunumuz yok. Bu kapağı da kapattığımız zaman buraya kolay kolay su almayacak zaten. Suya dayanıklı bu arada. Onu da söyleyelim. Şimdi bu yaptığımız akü on sekiz amper LifePO dört akü. Yani bu Volta V S M ile yaklaşık elli altmış kilometre yol demek. O da rampalara geldiğinde vesaire kesmeyecek demek. Burada eski jel akülerimiz var. Size hemen onu da gösterelim. Gördüğünüz gibi bak Yusuf burada şişmiş bu arada. Çok hafif bir şişme var. Sen bunda kaç kilometre yapıyordun Yusuf?
yirmi beş otuz falan yapıyorum bu akülerle abi.
yirmi beş otuz gidiyordun yani. Ona rağmen iyi yani. yirmi beş otuz. Şimdi siz bundan paket mi atıyorsunuz? Paket çıktığı zaman falan.
Evet abi, buraya falan.
Paketleri sen mi götürüyorsun?
Devam götürüyor, ben götürüyorum.
Oo, sen kullanıyorsun yani sürekli.
Evet. Evet.
Memnun musun? Nasıl? Var mı bir sıkıntı?
İdare ediyorum, motor gücü falan biraz düşük de idare ediyorum.
Seviyorsun.
Evet.
Bir sıkıntı yok yani motorda.
Yani yok abi, bataryasından daha iyi.
Ne kadar oldu alalı sen bunu?
Bir yıl falan oldu abi.
Bir senedir bu jel akülerle mi kullanıyorsun?
Evet abi.
Sen buna bir on sene kullanırsın bizim. Arkadaşlar bu arada LifePO dört akülerimiz uzun ömürlüdür. Yani bir on sene falan gidiyor yani, kafanız rahat oluyor. iki bin cycle ömrü var minimum. Şimdi hemen şunu da söyleyelim. Şu anda aküleri taktık. Hemen bir Yusuf test sürüşü yapacak. Sizlere kesmeden gösteriyorum. Hemen şunu bağlayalım, sen bir tur at. Canlı yayın. Canlı ve heyecanlı olarak. Evet. Bu arada Bluetooth'la telefondan görebiliyoruz. Hemen bir telefonunu gösterir misin bize Yusuf? Gördüğünüz gibi akünün durumu da yüzde yüz şu anda. Şuradan discharge Morse kapalı olduğu için, yani akünün enerjisi kapalı olduğu için şu anda aküye voltaj gitmiyor. Hemen parametre ayarlarından akünün voltajını açacağız. Şurada parametre ayarları. Şurada discharge switch yazıyor. Şifremiz klasik bir iki üç dört beş altıdır. Daha sonradan değiştirilebilir. Discharge switch önce kapandı. Şimdi tekrar açacağız. Şu anda açıldı. Sen de görüyorsun bak. Akünün durumu bu. Bu şekilde görebiliyorsun. Kırmızı bazen mavi görünür arkadaşlar.
Şöyle
Bu balans yapıyor demektir aküyü. Gördüğünüz gibi on altı hücre oluşuyor. on altı hücreden oluşuyor. Bazıları kırk sekiz volt diyerek kırk beş volt yapıyor on beş hücreden. Bu on altı hücreden oluşuyor bu arada. Onu da dipnot olarak düşelim. Şu anda akümüzün durumu yüzde yüz. Ve kontağı çalıştıracağız. Sen çalıştır.
Bir gazı ver Yusuf. Bakalım kaç amper çekecek. Şu anda boşta arkadaşlar. Dip gaz. bir amper falan çekecek. Evet. Çekeceği bu. Şimdi sen hemen bir bize test sürüşü yap Yusuf. Biz de bakalım o sırada telefondan kaç amper çekeceğini. Bu arada arkadaşlar bu da lityum için şarj aleti. Evet, Yusuf uzaklaştığı anda düşecek. Yusuf test sürüşüne başladı şu anda. Evet, gördüğünüz gibi Bluetooth gitti. Bluetooth telefona bağlı olduğundan dolayı Yusuf test sürüşünü yapıyor şu anda. Evet Yusuf, ilk izlenim alalım o zaman senden.
Bayağı iyi daha hızlı falan.
Öbüründen daha mı iyi?
Daha güçlü. Yokuşlarda daha performanslı.
Güzel, hayırlı olsun. Kazasız belasız kullan. Akünün durumuna da buradan tekrar bakalım. Sen şunu bir aç. Bir uzatma kablosunda alalım. Hemen bir uzatma varsa bir çekebilir miyiz ya uzatma kablosu? Bir şarja takmayı da deneyelim. Bak buradan görüyorsun yüzde doksan dokuz nokta sekize düşmüş. yüzde sıfır nokta iki harcamışsın. Uygulamayı açtıktan sonra buna tıklıyorsun, giriyorsun buradan. Evet arkadaşlar, sizler de LifePo dört akü yaptırmak için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir şarja bağlayacağız hemen. Korna aradım da korna yok. Biz de klasik yaptıktan sonra bir kornaya basma vardır. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi akümüz de bununla şarj olacak kız arkadaşlar. Bu da beş amperlik bir şarj cihazımız. Bu da yaklaşık üç buçuk saatte falan şarj eder demek. Şimdi gördüğünüz gibi şarja geçti. Hemen bir ekrandan bakalım Yusuf, bakalım senin telefondan. Bak şurada gördüğün gibi üç nokta altı amper falan yazar. O da normal yani. üç buçuk amper, üç amper. O şu anda akü dolu olduğu için beş ampere kadar veriyor şarj cihazı, ona göre. Şarj olduğu zaman burada current kısmından bakıyorsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarj işlemi de bu şekilde. Sizler de dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Paylaşın, yorum yapın, abone olun, bir şeyler yapın. Görüşürüz.